Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kahveli kek yapıyorum. Onun malzemelerini söyleyeyim öncelikle. Çünkü kahvemizi sıcak suda çözdürüp soğutacağız. 1,5 yemek kaşığı sıcak suda çözülebilir granül kahve, 1 paket vanilya, vanilya şekeri, 1 paket kabartma tozu, 1 su bardağı şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı da sıcak su kullanacağız kahve için. 2 su bardağı un. Şekeri ölçtüğüm bardakla unu aynı bardakla ölçtüm. Bardağımın ölçüsü 250 milim. Sıvı yağ ölçtüğüm bardak ve sıcak suyu ölçtüğüm bardak 120 milim ölçüsü. Ve üzerinin sosu için 3,5 yemek kaşığı, 4 yemek kaşığı da diyebiliriz. Pudra şekeri, 1 tatlı kaşığı granül kahve ve 1 yemek kaşığı sıcak su kullanacağız. Kahvemizi çözdürmek için. Öncelikle çay bardağımızın içerisine kahvemizi koyup bunu çözdüreceğiz. Benim kahvem hafif olan aromadan. Kahvesi sert olanlar 1 yemek kaşığı kullanabilir. Şimdi sıcak su koyup çözdüreceğim. Sıcak suyumu koydum ve güzelce karıştırıyorum. Şimdi bu kahve karışımımız soğuyacak. Onu bekleyeceğiz şimdi. Şimdi soğumasını bekleyebiliriz. Kahvem soğudu, artık yapmaya başlıyorum. Kabıma 3 tane yumurtamı kırdım. Ben bu şekilde kalıpta yapacağım. Gördüğünüz gibi içerisini katı yağla yağladım ve güzelce unladım. Şimdi yumurtamın üzerine şekerimi koydum ve 4-5 dakika artık güzelce karıştırıyoruz. 4 dakikada bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi krema kıvamına geldi. Şimdi içerisine sıvı yağ, soğutmuş olduğumuz kahvemizi, vanilyayı da koyuyorum. Düşük devirde az karıştıracağım. Ben unumu daha önce elemiştim.
Kabartma tozunu da koyuyorum. Ve şimdi güzelce karıştırıyorum. Kek harcımızın kıvamı artık bu şekilde. 2 su bardağı da un tam yeterli geldi. Şimdi kalıbıma koyuyorum. Kek harcımı hepsini koydum. Güzelce kabımı sıyırdım. Ve yere bir iki kere vuruyorum. Kek harcımı yapmaya başlamadan önce fırınımı 170 derece ayarladım. Alt üst ayarında telini orta katına koydum. Şimdi ısınan fırınıma koyuyorum. Kaç dakikada piştiğini söylerim. Kekimi şimdi fırından çıkarttım. 42 dakikada pişti. Gördüğünüz gibi çöp şişim tertemiz çıkıyor. Çok da güzel kabardı gördüğünüz gibi. Bayağı güzel oldu. Şimdi artık biraz soğutalım, sonra kalıbından çıkartacağız. Kekimi artık kalıbından çıkartıyorum. Daha sıcak. Kekim çok güzel çıktı gördüğünüz gibi. Çok da güzel kabarmıştı. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuş. Şimdi artık bu şekilde soğutabiliriz.
Üzerinin sosunu dökeceğim kahveyi erittim. 2 tatlı kaşığı sıcak suyla 1 tatlı kaşığı kahveyi. Şimdi güzelce sos haline getireceğiz pudra şekeriyle birlikte. Öncelikle bir tatlı kaşığını koyuyorum. Hepsini koydum. Hazırladım. Bir tatlı kaşığı da süt koydum. Ve şimdi kekimizin üzerine koyuyoruz. Soğuyan kekimizin. Şimdi artık sosunun donmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi kekimiz çok güzel oldu. Şimdi artık soğuyabilir. Benim kahveli kekim artık soğudu. Bu şekilde kestim. Dilimi bu şekilde. Benim kalıbım bu şekilde yüksek bir dokusu vardı, yüksekliği vardı. Sizler dilediğiniz kalıpta yapabilirsiniz.
Yumuşacık dokusu. Kıvamı çok güzel. Gördüğünüz gibi kırıldığı zaman çok güzel bir dokusu var. Benim kekim bu şekilde oldu. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kanalımı beğenip paylaşmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri de açmayı unutmayın. Bildirim zil işaretine bastığınızda 3. işarete basın. O zaman her yaptığım videodan bildiri gelecektir. Tümünü diye işaretleyin. Bunu da söylemek istedim. Bugünlük benim tarifim bu kadar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalıma ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram ve Facebook'tan takip edebilirsiniz. Bugünlük benim tarifim bu kadar. Şimdiden yapıp deneyenlere afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.